Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. beş Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan Pazarındaki büyükbaş bölümünün çekimlerini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan özellikle ve özellikle beni destekleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Katıl abonelerime de canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Katıl üyelerime ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bakalım fiyatlara inşallah. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abim. Ne istiyoruz bu düvelere?
altmış dört lira.
altmış dört lira, yüz yirmi sekiz lira. Bir yaşında var mı bunlar? Ortalama bir yaşında altmış dört bin lira istiyoruz. Pazarlığı var. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Şunları da çek şunları.
Çekelim gel.
yedi tane.
Gel gel gel. yedi tane.
Hadi.
Şuradan başlıyor. Yaylım düvesi.
Abi yedi tane yaylım düvesi.
Evet abi, yedi tane yaylım düvesi. Bunların fiyatları ne oldu?
Bunları abi ellişere aldık, elli beşere vereceğiz.
ellişere aldık. Üstüne bir ekmek yersek vereceğiz diyoruz.
Aynen.
Yaylım düvesi birer yaşında var ortalama.
sekiz aylık, dokuz aylık, bir yaşında.
Bir yaşı, sekiz ayla bir yaşı arasında ellişer bin liraya alınmış. Üst üste bir ekmek verene vereceğiz diyorlar.
Oğlum ne var ki, para değil mi?
Allah'ını seviyorsan.
Parayı beğenmiyorsunuz ya vallahi billahi.
Ulan hiç sen hayatta iki liraya mal verdin mi?
Veririm valla, ne var ki? Va veririm. Bir liraya da veririm malına göre.
on yaz. on yaz.
İki lira. Parayı beğenmiyor.
Hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ne istiyoruz bu düveye?
yetmiş beş diyor abi.
yetmiş beş gebeliği falan var mı? Kurbanlık. yetmiş beş diyoruz. Ev için ideal. Bunlara? Onlara da ikisi de dişi bunları da. İkisi de dişi, bunlara da yetmiş beşer bin lira diyorlar. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Hocam düveler sizin mi?
Eski.
Sizin mi?
Bizim bizim.
Fiyat ne istiyoruz?
Hangisine?
Ben YouTube'a video çekiyorum. İkisine de ne istiyoruz?
Buna yüz yirmi diyor. Şuna yüz diyor.
İkisi de boş.
Bu buzalacı.
Buzalacı kaç aylık?
altı aylık.
altı aylık buzalacı yüz yirmi diyoruz. Ne istiyor emmine?
elli beş elli beş.
Evet. yüz elli beş dişi buzağlı güzel bir inek. yüz elli beş bin istiyorlar. yüz bin istediğimiz boş mu abi?
Evet.
yüz bin istediğimiz boş mu?
Boş evet.
Boş, ona yüz bin istiyoruz. Buna altı aylık buzalıcı yüz yirmi bin lira.
Evet öyle istiyor.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. Eyvallah. Evet, burada danalar var. Çorum Hayvan Pazarı'ndayız. Çorum Hayvan Pazarı'ndan beni izleyen herkese sonsuz selamlarımı sunuyorum. Değerli takipçilerimiz, elimizden geldiği kadar fiyatları çekmeye gayret ediyoruz. Kurbanlıkları çekmeye gayret ediyoruz. Güzel bir şarole dana var. Bu dana kimin acaba? Fiyat ne diyoruz hocam? Şaroleye ne diyor?
doksan beş.
doksan beş kaç aylık?
altı ay.
altı aylık doksan beş lira diyorlar. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Merhaba Murat abi, merhaba.
Merhabalar abi, ne var ne yok?
İyi Murat abi, bir tane hayvanımız kaldı işte.
Ne istiyoruz buna?
Buna da yüz diyoruz.
yüz diyoruz. Boş mu?
Boş.
Dur. Sakin. yüz bin lira diyoruz. Diğerlerini sattık.
Sattık Murat abi.
Sağlıyor mu bu?
Sağ ol abi.
Süt durumu?
beş litreye muayyer.
yirmi beş litreye muayyer yüz bin lira diyorlar. Orta yaşlı bir inek. Evet.
Kastamonu'dan e, Muhittin Besicilik sıfır beş otuz beş sekiz yüz yirmi altı altmış beş doksan dört. Bekleriz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Bekleriz. Seviyoruz.
Hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Eyvallah.
Sarı danayı alıyor.
Para kaldı seksenden diyor. Aslan emmi yok. Selamünaleyküm. Osman abi, kolay gelsin. Pazarlığınız var herhalde. Onlar pazarlık yapsın, biz fiyatları alalım.
Şu bir tanesini alıyor da.
He, ne istiyor o?
Ona normalde seksen yedi dedik, seksen beşe bıraktık.
Yaş durumu nasıl?
Bir, bir yaşında ya işte on iki on üç aylık.
iki bin yirmi altıya da kurbanlık.
Aynen.
Bunlar?
Evet.
Bunlara ne diyoruz?
Şuraya doksan üçer diyor. Şu dördüne.
Bunlar da iki bin yirmi altıya mı kurbanlık?
Aynen oluyor.
Evet abi. Bu dördünü.
Evet. Üst, üst, üst üste de seksen, doksanlar diyor.
Teşekkür ederim abi. Evet değerli takipçilerimiz, iki bin yirmi altıya garanti kurbanlık. Yaylım danası iki, dört, altı, sekiz, on tane var. Üst üste doksanar bin lira diyorlar. Üst üste doksanar bin lira diyorlar bu danalara. Evet, ineği de çekelim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah abim, işiniz rast gelsin. Teşekkür ederim, işiniz rast gelsin. Abi bu ineğimizin buzağısı neyi var mı?
Yok, inek kısır.
İnek kısır. Fiyat ne diyoruz?
yüz ona vereceğiz.
yüz ona vereceğiz diyoruz. Maşallah etli bir inek. yüz ona vereceğiz diyoruz. Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Ahmet abi niye kızıyorsun ya? Selamünaleyküm.
Laf bol Murat abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Var mı hayvanımız?
Malımız yok. Mal alan yok. Para
Malı, malı bitirdik diyorsun. Ne verdik?
yok ki alamadık.
Bunlara ne diyoruz? Kaça verdik?
Kaça verdin Ahmet emmi?
Ben vermedim.
yüz otuz mu? yüz otuz iki mi? Öyle bir şey herhalde.
İki tane simental yedi sekiz aylık yüz otuza verilmiş.
Güzel verdi bu arkadaş. Verilmiş ha.
Teşekkür ediyorum. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Başka var mı hayvanımız şuralarda? İşiniz rast gelsin. Teşekkür ederim. Ben çekimlerime devam edeyim. Sağ olasın. Mustafa abi ne yaptın?
Vallahi dur yok bakalım ya.
Bu dişi düvelere ne istiyor abi?
Bu altmış ikişer diyor.
altmış ikişer. sekiz on aylık var herhalde.
Var var.
altmış ikişer diyorlar.
Seneye kurban işte ya.
iki bin yirmi altıya kurban olur mu?
He, iki bin yirmi altıya kurbanlık oluyor.
Oluyor dediler, altmış ikişer bin lira diyorlar. Teşekkür ederim.
Aa şu danalar da çek, şu danalara bak. doksanar diyor.
Onlar kimin? Onlar da sizin mi? Kurban oluyor mu bunlar?
Olmuyor da olur.
Evet, bu dana, bu danalara da doksanar bin lira diyorlar.
Kayma diyor buna da doksanar.
Görmüş olduğumuz danalara doksanar bin lira diyorlar. Evet, aldık mı bunu?
Aldık abi, hayırlı işler Murat abi.
Hayırlı işler abim. Kaç aldık bunu?
elli dokuz aldık abi.
elli dokuza maşallah.
Kalite abi kalite.
Maşallah maşallah. Kaç aylık bu? İki, iki aylık falan değil mi?
Bu abi iki aylık. Evet abi.
elli dokuza.
Evet abi.
Maşallah abi maşallah.
Sağ ol abi, işin
İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Yusuf abi var mı hayvanın?
Sattın mı öyle? E niye vereydin ya?
Var mı hayvanın?
Var ha, haydi.
Hangileri var abi? İnek var. Ne istiyor bunlara?
Şuna doksan beş diyorum.
doksan beş diyoruz, kısır.
Nasıl? Şu da, şu da seksen yedi diyor.
Kurbanlık. O an seksen yedi diyor. O da kurbanlık. Dana senin mi?
O da bana, ben onu aldım.
Kaç aldık? Hayırlı olsun.
seksen altıya aldım.
seksen altıya aldık. iki bin yirmi altıya kurbanlık.
Evet, yok.
Bu sene kurban oluyor mu?
iki bin yirmi beşe.
Kapaklı mı bu?
Evet.
Bakabilir miyiz?
Bakabilirsin.
Sen açacaksın, ben çekim yapıyorum. Kapaklı malı da göstermiş olalım. Değerli takipçilerimiz, kapaklı mal dediğimiz zaman abimiz kapaklı mal.
Aha, aha iki tane dişi.
Evet, evet, evet. Maşallah. Bu dişleri süt dişi çıkmış olacak. Bu dişler, şu iki diş büyükmüş, tırnak kadar olmuş.
Evet. Evet.
Bu hayvan kapaklı.
Evet.
Garanti kapaklı hem de. seksen altıya aldık.
Evet.
Maşallah, eve mi keseceksin?
Evet.
Satacaksın mı, eve mi keseceksin?
Evet kesin.
Eve keseceksin maşallah. Kapaklı kurbanlık. Karadana kapaklı olduğu da garanti.
Bunu da tokmak cenazı o el duası aldım. El duası bilir mi? Cingöz'ün Cingöz'ün duası. Bizim köyde.
Eldivas nereli?
Muhtarı bizim arıcılar.
Ayrıca biliyorum he.
Eski bu dönemden muhtarı.
He he, önceki muhtar.
Onu aldım, onu keseceğim.
Şunu.
Ha.
He, iyi bakalım. Hayırlısı olsun abi. Allah kabul etsin. İşiniz rast gelsin.
Abi sana gidiyorsun.
Eyvallah abim, teşekkür ederim. Kardeşim danalara ne istiyoruz?
Abi doksan beş seksen beş.
doksan beş istiyoruz. Yaş durumu bir yaşında aşağı yukarı buna seksen beş.
Aşağı yukarı var. O da seksen beş lira.
Başka var mı hayvanımız? İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kardeşim düveyi aldık mı? Kaç aldık? Hayırlı olsun. altmış beş maşallah. Danaya ne istiyoruz hocam?
Danayı altmış istiyor dayı.
Yaylım danası.
Tutarın elinde kalıyor ama.
Yaylım danası altmış istiyoruz dediler. Mantofon dana. iki bin yirmi altıya kurban olmaz bu. iki bin
Ne motoru dayı lan limuzin lan ne motoru ya.
iki bin yirmi altıya kurban oluyor.
Mantofon melezi değil mi bu?
La yok lan limuzin ne motoru ya. Dayı etme biz kötü mal satar mıyız ya?
iki bin yirmi altıya kurban olmaz bu.
Olmaz. Ama yaylım on numara var.
Yayılıma on numara mal. Başka hayvanımız var mı?
Var. Şu ineğimiz var, şu danalarımız var.
İneğe ne istiyoruz abi? İneğe ne istiyoruz?
İneğimize yüz yirmi bin lira istiyoruz abi.
İnek sekiz aylık gebe.
sekiz aylık. Kaçıncıya gebe?
Üçüncüye gebe.
Üçüncüye gebe ya.
sekiz aylık gebe.
Ondan sonra şöyle kurbanlıklarla var sat.
seksen beş lira istiyor.
seksen beş. Buraya
Onu verdik abi.
Şu yaylım danası, bunu sattık.
kaça verdik abi?
Bunu seksen altıya verdik.
seksen altıya. Kapak yok ama değil mi bunda?
Kapak yok. Şu kapaklı.
Evet.
Bunu da yetmiş beşe aldık.
yetmiş beş aldık kapaklı maşallah.
Bunlar satıldı abi. Bunların fiyatı
Bunlar satıldı abi.
Bunlar kaça verildi?
önemli değil.
Bunlar yüz beşe verildi dayı.
Bunlar kurban oluyor mu?
Kapaklı.
Oluyor kapaklı ikisi de.
Kapaklı kurban oluyor.
dört yüz elli kilo biri, dört yüz otuz kilo da biri.
dört yüz elli kilo canlı ağırlığı, dört yüz otuz kilo canlı ağırlığı var dediler. yüz beşer bin liraya mı dedik?
yüz beşer bin lira bitti.
Maşallah. Alan,
İsteyen müşterilerimize de istediği kadar sınırsız temin eder.
alan satan hayrını görsün.
Sağ ol, sağ ol abi.
Telefon numarası paylaşmak ister mi?
Yok, gerek yok abi ya.
Tamam, işin rast gelsin kardeşim. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Eyvallah.
Murat abi nasıl?
İyiyim abim, Allah'a şükür, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Çok şükür.
Nasıl işler?
Çok şükür abi.
Var mı hayvanımız?
Var abi, bunları aldık abi.
Bunları aldık. Maşallah. Şunları bir çekelim. Bunlar kapaklı mı? Kurbanlık mı?
Bunlar kapaklı değil, bunlar yaylım abi.
Yaylım danası dört yüz kilo canlı ağırlığı.
dört yüz seksen kilo, üç yüz yetmiş kilo.
Evet abi, fiyat ne diyoruz? Fiyat ne diyoruz?
Abi bunlara fiyat ne diyor? yüz yirmi beş lira diyor.
yüz yirmişer lira diyoruz.
Bunlar var abi.
Bunlara ne diyoruz abi?
Bunlara da yüz yirmi beş lira diyor abi.
yüz yirmi beşer diyoruz. Teşekkür ederim abim.
Rica ederim abi, işin rast gelsin.
İşiniz, işiniz rast gelsin.
Bu
Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin.
işin rast gelsin dayı.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sağ olun.
Öyle sordurmadım. O şoför herhalde. Onu kurtarıvereceğiz dedi.
Evet değerli takipçilerimiz, saat altı buçukta pazar açılıyor. Biz çekimlerimize yedide başlıyoruz. Şu anda hala çekimlerde devam ediyoruz. Pazar yavaş yavaş dağılmaya başlıyor.
Bu yanına düşüyor ama çubuğ size yakın. Kırdan ötede mi yok?
Selamünaleyküm. Bu inekler kimin acaba ya? Herhalde ticaret yapıyorlar, alışveriş yapıyorlar. Aleyküm selam. Merhabalar abi. Camışlar var burada ama camışların sahipleri burada mı? Sahiplerini göremedik. Pazarımızdaki camışları da çekiyoruz. Aldık mı bunu hocam? Seslenmedi. Hocam inek sizin mi? Bizim değil dediler, ineği çekemedik. Görüşürüz kardeşim, hayırlı işler. Selamünaleyküm, sizin mi hayvanlar?
Aleykümselam bizim.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Nereden başlıyoruz? Çekim yapalım.
Nasıl?
Çekelim, fiyatları alalım. Bunlar sizin mi?
Evet. Çiftine yüz otuz beş diyor.
Çiftine bu bunun buzağısı mı?
Evet.
Dişi buzağılı. İnek gebeliği var mı tekrar?
Var tekrar iki aylıkta gebe.
İki aylık gebe. Kaçıncı buzağısı abi bu?
Tam olarak bilmiyorum kaçıncı buzağısı.
yüz otuz beş diyoruz.
Evet.
Buraya
Buna da yüz altmış beş diyoruz. Danası erkek.
erkek danalı kaç?
Erkek danalı.
Erkek danalı herhalde on on beş kilo sütü vardır.
yirmi kilo süt veriyor. yirmi kilo.
yirmi kilo sütü var. yüz altmış, yüz altmış beş diyoruz.
beş diyoruz.
Başka var mı?
Yok başka yok.
Başka yok. Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İşin rast gelsin abi. Hocam hayvanlar senin mi? Tamam. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Burada da yine camışlar var. Aldık mı bunu?
He aldım abi.
Hayırlı olsun. Kaç aldık?
Sağ ol, Allah razı olsun. kırk beş.
yüz kırk beş. Evet. Buzağı dişi mi erkek mi? Hayırlı olsun maşallah. Evet, sütlü bir inek. Dişi buzağılı yüz kırk beş bin liraya alınmış. Dişi buzağılı yüz kırk beş bin liraya alınmış.
Öyle dolansın gelsin de malın orada bak.
Camışlar kimin acaba ya? Selamünaleyküm. Bu emminin mi? Emmi camışlara ne diyor? Camışların fiyatını öğrenemedik.
Birol Bey, mandalara ne istiyorsunuz? Mandalara ne istiyorsunuz?
yüz yirmişer lira istiyor.
Mandalar çok etli maşallah.
yüz yirmişer diyoruz. Bunlar kurbanlık mı?
Kurbanlık mandalar. Baksana bir etlerine ya.
yüz yirmişer diyoruz.
Etleri maşallah. Birol Bey Amasyalı kendisi, iyi de besi yapar.
Devamlı bulunuyor mu Birol abi?
Evet, devamlı bulunuyor.
Telefon numarası vermek istek mi?
beş yüz otuz beş beş yüz sekiz on bir kırk yedi.
beş yüz otuz beş beş yüz sekiz on bir kırk yedi. Birol abinin camışları kaliteli. İsteyene sürekli camış tedariki yapılır diyor Amasya'dan. Telefon numarasını aldık. İhtiyacı olan arayabilir. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kolay gelsin abim.
Yaylma konuşalım, yaylıma yaylıma. Çekmiş ya, yaylıma gidiyor, yaylıma konuşalım.
Selamünaleyküm. Düveler senin mi abi?
Yok, benim değil.
Senin değil. Tamam. Kolay gelsin. Kardeşim danalar senin mi? Fiyatları alabilir miyiz? Kaçar aldın ben? Video çekiyorum. He, anladım. Kolay gelsin. Evet, fiyatları bilemiyoruz dediler. Pazar yavaş yavaş dağıldı diyebiliriz. Bu saatten sonra elimizden geldiği kadar pazarlık görürsek. Gel. Pazarlık var mıydı? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Fiyatlar alabilir miyiz?
Pazarlık yok da almışlar. yüz ona, yüz ona.
Kaç? yüz ona.
He.
Kaç aylıkmış bu abi?
on iki, on üç aylık ancak.
Bir yaşında yüz ona almışlar.
He.
Maşallah güzelmiş. Tohumluk olarak almışlar.
He.
Var mı hayvanınız?
Var. Bunlar da yüz yetmiş iki.
İkisi yüz yetmiş.
He.
Kapak var mı bunlarda?
Bunda var. Bunlar var da bunda yok.
Bunlar kapak var. yüz yetmiş diyoruz ikisine. İnek senin mi abi?
İneği sattılar.
Kaça sattık?
yüz yirmi.
İnek gebe mi?
Yok. Buradan almış.
Kurbana yüz yirmiye görmüş olduğumuz inek yüz yirmi bin liraya alınmış. altı yedi kişi rahatça keser. Yeter ki kesmek istesin vatandaş. Teşekkür ederim abi. İşiniz rast gelsin.
Pazarlık mı var? Hayırlı işler, kolay gelsin.
İnşallah bir pazarlık olacak Murat abi.
Neye, buna mı?
Bununla şu iki buzağı bir de takas var.
He.
Öbür mallar diğer tarafta.
Ömer memeyi ağzına ver.
Daha, daha taze buzağı.
Taze taze hayvan.
Emiyor emiyor dayı. İnek koyuyor bir şey demiyor.
Ha.
Emi emi abi.
Evet.
İnek de uysal maşallah.
Ne istiyoruz buna?
Buna ne istiyorsunuz abi? Fiyat olarak.
Abi bu boş.
Şu iki buzağı olmuş.
Şu ikiz o ineğe.
He, bu ikiz buzağı o ineğin.
He şu ineğe.
Ona ne diyor ikiz buzağlıya?
yüz seksen beş diyor.
Bir dişi bir erkek.
Biri dişi, biri erkek şu buzağı.
Şu buzağı biri de.
Yine de biri de şu buzağı.
Öyle normal pazardan tabii.
İkisiyle sen pazarlık ikisiyle.
Peki ikisine ne diyor?
İkisiyle pazarlık.
Satılacak gibisi.
Dayı ondan olursa elli olur. Bundan olursa altmış olur.
Ama bayaktan elli beş diyor şimdi.
Bak hangisini alırsan, doğru hangisine gelirse.
Bunu al bunu.
Evet. İki buzağlı inek. Tabii buzağlar asıl öbür ineğin ama
Ben altın veririm. Abi yapma, işime gelmez, niye yapayım? Ama ondan sonra elli pazar gezdir o inekler.
Gez. Hayırlısı abi. Sakat.
sizin var mı hayvanınız?
Ben sattım abi.
İyi maşallah. Şu inek kimin acaba ya? Bu inek kimin hocam, senin mi? Kardeşim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür.
Eyvallah, işiniz rast gelsin. Düveler senin mi emmi?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Bir iki mal atalım bize. Hemen röportaja geliyorum hemen.
Tamam.
Murat abi hoş geldin öncelikle.
Evet abi, hoş bulduk. İşin rast gelsin.
Nasılsın?
Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol.
Allah iyilik, sağlık versin.
Her hafta ziyaret ediyorsun beni.
Amacımız hizmet etmek.
Bunu verdik, erkek danalı yüz on iki bin beş yüz.
yüz on iki bin beş yüz erkek dana. Kaçıncı danası?
İlk.
yüz on iki bin beş yüz lira. Alan satan hayrını görsün. Tüyünce hayrını görsün. Başka var mı?
Ömer şunları kaça verdin Ömer, onları da say.
Bunlar duruyor.
He?
Bunlara ne istiyoruz?
seksen.
seksen boş mu bu?
seksen boş.
Buna da seksen diyoruz.
İkisini de aldık kırk liraya dayı.
He? Onları çekme. Kötü malı çekme, boş ver.
Tamam.
Bak şu erkek buzağılı.
Erkek buzağı şu.
Hah.
Maşallah buzağısı da on numara buzağı.
Buzağı uy uyuyor abi. Buzağı uyatmayalım.
Süt durumu nasıl abi?
on beş.
on beş litre sütü var. Şöyle gösterelim ikisini bir arada.
Ama vallahi güzel.
Fiyat ne diyoruz?
Bu da yüz kırk.
yüz kırk alıcısını bulursa.
Evet.
Pazarlığı da var.
Hafif. Çok değil. Çok pazarlığı sevmiyorum.
Anladım. Anladım. Başka var mı?
Başka da yok abi.
Bir, te bir telefon numarası.
Kalmadı ki. Geç geliyor Murat abi.
Abi bugün öbür taraftan başladım.
Saat kaç oldu abi?
Bak bugün öbür taraftan başladım.
beş yüz kırk bir yedi yüz otuz altı altmış beş yirmi bir.
beş yüz kırk bir yedi yüz otuz altı altmış beş yirmi bir.
İnek, düve, dana soranlar arasın abi.
Evet.
İskilip. Çorum İskilip.
İskilip, Çorum İskilip.
Ömer hadi veriyor mu yine bana? Niye?
Adam çekim yapıyor.
Çekim yapınca pazarlık yapıyorlar işte.
İşiniz rast gelsin. Eyvallah kardeşim, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Bunları yayınlama sen abi.
<laughs> Allah razı olsun.
Bunları yayınlama. Beni yayınla.
Tamam, seni yayınlayacağım sürekli. Görüşürüz, işiniz rast gelsin. Onlar senin mi?
Bir arkadaşım benim değil.
Tamam, kolay gelsin.
He?
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sizin mi? Fiyatlar nasıl abi?
yüz otuz beşer diyor abi bunlara.
yüz otuz beşer diyoruz kapaklı.
Kapak olan da var, olmayan da var.
Olan da var, olmayan da var.
Aynen abi.
yüz otuz beşer diyoruz. Bugün satış yaptık mı? İşler nasıldı?
Çok şükür siftah yaptık abi.
İyi maşallah. Ortalama canlı kilolar bunların
dört yüz elli beş yüz yirmi arası.
yüz otuz beşer bin lira diyoruz.
Evet abi.
Teşekkür ederim abi.
Allah razı olsun abi.
İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Eyvallah abi.
O taraftan fiyatlar aldım. Onlardan fiyatlar aldım. Bura kimin? Tamam, kolay gelsin.
Bunlar kapaksız hacı abi. Bunlar damızlık.
Evet, kapaksız, evet.
Bunlar damızlık.
Evet, kolay gelsin. Hayırlı işler abi.
Bu hangi hangi şey?
Murat Gürgil YouTube.
Tamam.
YouTube kanalı Murat Gürgil.
Geleyim mi?
Hocam bunları, bunları sattık hocam. Bu danalardan isteyene her zaman temin edilir.
Kaçtan sattın?
Üçünü yüz altmışa verdim.
Üçünü yüz altmışa, üç tane erkek tane yüz altmışa.
Evet.
İyi maşallah. Hayırlı işler, kolay gelsin. Eyvallah. Evet, güzel inekler, güzel düveler var. Hocam inek kimin? Kolay gelsin. Afiyet olsun. Fiyat alabilir miyiz?
iki yüz abi.
Dişi, dişi buzağı. Kaçıncı buzağısı?
İki ya da üçüncü buzağısı.
İki ya da üçüncü buzağısı iki yüz bin lira diyorlar. yirmi kilo süt verir herhalde.
Fazla verir.
Evet, iki yüz bin lira diyorlar. Danalar sizin mi? Danalar.
O da bizim dana.
Danalara fiyat ne diyoruz abi?
Danaya iki yüz lira. Düvelere de yüz altmış lira.
Düvelere yüz altmış lira, danaya iki yüz lira dedik. Bu taraf senin mi?
Yok, orası.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Evet.
Kardeş, bak, oğlanı alacağım.
Neye pazarlık yapıyorsunuz?
Şunu arkadaş.
İyi maşallah. Pazarlığınızı çekelim.
Evet.
Ne dedik abi?
yetmiş beş lira son olur olur diyor.
Ben bir şey dedim.
Sen ne dedin?
Ben de yetmişe götürek diyor.
Sen bir yemek ye yeter.
He?
Bir yemek parası bırakır. Acı sana.
Kaç lirada?
yetmiş beşe vermedim, vermem. Aşağı olursa götürürüm.
yok,
Boşa bozulacağım pazarlığı yapma.
beş yüz.
Neden beş yüz?
yetmiş beş.
yetmiş beş yüz lira nedir lan? Dayı sana öyle yemek yedireyim.
Yok, bana yedirme.
He.
Ne oldu pazarlık?
yetmiş beşten son olmaz diyor arkadaş.
Evet. yetmiş de ben verdim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Aslında pazarlığınız olur olur da.
Olmaz, sabahtan belli olmuyor, daha da olmaz.
Olmuyor.
Kardeş, şimdi yanlış anlama.
Yani.
Sabahtan bu zamana kadar olmaz, bu saatte olur ama.
He, belli olmaz.
Ha.
Kardeş, okey diyorsan al al. Çocuğu çağır. Kaça? yetmiş beşe mi?
Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah. Eyvallah. Evet değerli takipçilerimiz, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.